Merhabalar. Nasılsınız kardeşim? Sağ olun. Kolay gelsin. Hayırlı işleriniz olsun. Sağ ol Sayın Başkanım. Siz nasılsınız? Merhabalar.
Başkanım hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Eyvallah, sağ olun. Hoş bulduk.
Merhaba. Merhaba.
Ya ne güzel binaymış ya. Ben bilmiyordum bu binayı.
Evet.
Buyurun. Muhteşem.
Merhaba.
Saygılar sunuyorum. Çok memnun oldum. Seni gördüğüm için.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Memnun oldum. Hayırlı işler olsun.
Allah'a emanet olun.
İyi günler. Sağ olun, sağ olun, var olun. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hadi görüşürüz. Eyvallah. Görüşürüz kardeşim. Merhaba, çok hoş bulduk. Sağ olun.
Başkanım hoş geldiniz.
Merhabalar. Merhabalar.
Sağ olun.
Başkanım, her zaman denk gelmiyorsunuz. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Büyük emeğiniz var.
Ya daha daha iyisini yapacağız inşallah. Sürekli kemer sıkıyorlar bize. Ulan bir kemer sıkıyoruz. Herkesin mutfağında yangın var ama Büyükşehir'in mutfağında da yangın var. Bir metalik kredi kullanamadık ya. Biz bunlara rağmen var olacağız kardeşim. Aynen. Hiç problem değil. Aşacağız bunları. İz taşıtı getireceğiz buraya. Şimdi sırada burası var. Bütün hikaye değişecek. Taşıtta da epey bir <coughs> yol aldık. Onun da sonuna geldik. iki yüz otuz milyon yatırım yapmışız Selçuk'a. Her şeye rağmen bu dört yıl içinde. Gerçekten biz bu işi çok canı gönülden yapıyoruz. Vazifeten değil, içtenlikle bu şehri seviyoruz, sizleri seviyoruz. Bir de sizlerin mahallelerinize, köylerinize olan bağını görüyoruz. Aslında bizim işimizi siz kolaylaştırıyorsunuz. Siz sahip çıktığınız için biz güç buluyoruz. O nedenle bu diyalog çok kıymetli. Gözünüz arkada kalmasın. Hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Hoş bulduk. Tutar.
Evet.
İyi olur. Tamam.
Ülkeyi de bence araştırın.
Ama yerine kontrol de yaparız bunu. Daha iyi olur yani.
Güzel.